Selamlar dostlar, BABYDOGE, Floki ve Shiba üzerine yine konuşmaya devam edeceğiz. Önemli olaylar, gelişmeler var. Bunların detaylarını sizlerle inceleyeceğiz. Bunun öncesinde kanalımıza abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abonelikleriniz benim için fazlasıyla önemli. Sizlere özel videolar çekiyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman BABYDOGE resmi Twitter sayfasından önemli bir haber geldi ve hala yirmi dört saat var. KuCoin nokta com listeleri BABYDOGE diyerekten bir e, duyuru bizlerle paylaşılmış durumda arkadaşlar. Bu duyuru tabii ki bizler için fazlasıyla önemli. KuCoin, BABYDOGE Coin'in ciddi anlamda önemli adımlar, projeler yaptığını biliyorduk. KuCoin listelenmesiyle birlikte de tekrardan gündeme gelmesi, fiyatları pozitif yönde etkilemesi bekleniyor. Baktığımız zaman KuCoin duyurusunu arkadaşlar, BABYDOGE projesi talebi doğrultusunda BABYDOGE işlem çiftinin on dokuz Nisan Amerikan saatiyle onda açıklanacağını, yani Türkiye saatiyle yaklaşık öğleden sonra bir saatlerine geliyor arkadaşlar. Bu tarihleri erteleyeceğini bizlere duyurmuş durumda ve listelenme haberinde burada görüyoruz arkadaşlar. KuCoin listelenme haberi bizler için ciddi anlamda önemli gelişmelerden birkaç tanesi olarak kayda geçiyor. Ki zaten BABYDOGE'un baktığımız zaman diğer projeleri de bulunuyordu. Gördüğünüz gibi e, alanında popüler lider seyahat platformu olan Travel K entegresi BABYDOGE tarafından birlikte çalışmaları gündeme geldiğini ve duyurularını geçtiğimiz günlerde bizlerle paylaşıldı. BABYDOGE da son zamanlarda Floki gibi kendisini adını fazlasıyla gündeme getirerek söylentilerle birlikte ciddi oranda adını duyurdu ve fiyatlara pozitif etkisini yarattığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ekstra olarak da baktığımızda dünyanın üçüncü en büyük meme projesi olduğunu e, iddia eden BABYDOGE'un görselini paylaşıyoruz. Birinci olarak dokuzuncu sırada Dogecoin, on dördüncü sırada Shiba Inu ve doksan birinci sırada da BABYDOGE Coin'in olduğunu görüyoruz. E, meme coin'lerde ciddi oranda zirveye oynadığını BABYDOGE'un da söyleyebiliriz ki önemli projelerin ardı ardına gelmesi bizler için ciddi anlamda önemli olduğunu da belirtebiliriz. Hızlı bir şekilde Floki'ye bakalım arkadaşlar. Floki'den de yine tweetler gelmeye devam ediyor. Floki duyuruları için Twitch hesaplarının olduğunu, ekstra olarak farklı platformlara yönlenerek de ciddi oranda kendini geliştirdiğini söyleyebiliriz Floki'nin ki zaten reklam adına ciddi anlamda adımlar yaptığını gördük. Real Madrid'in resmi maçları olsun, Burger King ile yapılan anlaşmalar olsun, ciddi anlamda adını fazlasıyla Floki duyurmaya başlamıştı. Zaten Elon Musk'ın desteğiyle birlikte de giderek yükselmişti. Bir başka tweette de Floki Ultras iki nokta sıfır diyerekten Floki'nin ikinci gerilla pazarlama yarışması olarak yine güncellemeleri bizlere duyuruyor. otuz yedi bin dolarlık ödül havuzunun da olduğunu belirten açıklamalar var tabi arkadaşlar. Etkinlikleri, e, resmi işbirlikleri olsun, sponsorlukları olsun, bunun yanında etkinlikleriyle birlikte de adını fazlasıyla gündeme getiriyor Floki. Bu da bizler için önemli. Shiba tarafında da önemli bir ufak duyuru yapmak istiyorum. Kusama zaten bildiğiniz üzere Shiba adına önemli kişiliklerden bir tanesi ve adımı ve resmimi yasa dışı olarak kullanan herhangi bir jetonla ilişkili değilim diyerekten belirtilmiş ve dolandırmam, dolandırılmayın diyerekten bize not düşürmüş durumda. Shibarium jetonu e, yoktur diyerekten de belirtmiş ve Shibarium bir L iki blok zinciridir. Dolayısıyla gördüğünüz her şey süper diyerekten Shiba Army devam etmek istiyor mu diyerekten belirtilmiş açıklamalar var. Shiba kısmında da zaten bildiğiniz üzere boğa piyasasına hazırlık konusunda BabyDoge, Floki gibi e, projelerin olduğunu biliyoruz. Bu üç coin'in de boğanın ufaktan bir hareketlenmesi gelmesiyle birlikte de fiyatların kat ve kat yukarıya doğru çıkması beklentiler arasında yer alıyor. Bunları sizlere belirtmek istedim. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere sunacağız arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.